Etmek zorunda kaldık ve bu işi öğrendik. Yani bazen olumsuz şeylerin böyle olumlu...
Bu önemli, e, olumlu şeyler çıkıyor.
Evet.
Bahadır Koç demiş ki ülke olarak küçük Amerika mı olmaya çalışıyoruz yoksa büyük Türkiye mi? Biraz politik soru ama buna ne yanıt verirsiniz?
Bence zaten birçok konuda küçük Amerika'yız. Bu da Amerika dünyanın birinci ekonomik gücü. Ee, en önemli demokrasisi. Yani örnek alacaksak bir ülkeyi zaten benim açımdan e, bunu söylemekten de çekinmiyorum. Zaten Amerika örnek olmalı. Yani herhalde Rusya'da Çin en azından Türkiye için örnek değil. Yani biz bir demokratikleşmeden bahsediyorsak, ekonomik olarak da ihracatı arttırmak, istihdam sağlamak, halkın refahından bahsediyorsak en doğru örneklerden biri artık Amerika olduğu galiba tescillenmiş diyebiliriz. Bu açıdan Türkiye'nin şöyle bir avantajı var. Bugünkü Amerika olmak için bir e, gayretimiz bence yok. Ama e, sonuca bakarsak evet, bir küçük Amerika, özellikle e, Amerika'nın son yüz yılındaki en önemli ve olumlu e, e, gelişmesine neden olan unsurlara bakarsak Türkiye o birçok unsura sahip. Mesela, mesela disiplinli bir iş gücü.
Nedir o unsurlar?
İşte muhafazakarlığın işte şirkete sahip çıkmayı gerektirdiği, işte bir aile kültürüne e, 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 mesela biz bu ekonomik krizde makroekonomik verilere bakıyoruz. İşte Türkiye'nin dayanabilirliğini, işte e, mortgage piyasamız olmaması, e, işte krize e, kriz alışkanlığımız, işte bankaların iki bin birde e, tekrar reform edilmesinden filan bahsediyoruz. Ama bahsetmediğimiz bir tane konu var. Kültürümüz. Yani biz mesela bir arkadaşımız işsiz kalınca sahip çıkıyoruz. Yani bu Amerika'da ellilerde var olan bir kültürdü. Yani bir aileye e, e, muhtaç kalmak kadar şu anda Amerika'da zor bir şey yok. Ama Türkiye'de hala böyle bir aile kültürü var. Yani işsiz kalırsanız e, kendi e, çevrenizden bir destek bekleyebilirsiniz. Bunlar mesela Türkiye'nin dayanabilirliğini artıran şeyler.
Önemli şeyler.
Avrupa'da özellikle bugün hiç olmayan bir şey ve bu olumsuz bir şey. Yani muhafazakarlık derken e, gelişime engelleyen bir muhafazakarlıktan bahsetmiyorum. Yani aile kültürü açısından böyle bir muhafazakarlık şu anda Türkiye'nin lehine işliyor.
Evet. Peki şöyle biraz Orta Doğu'yla devam etmek istiyorum. Ee, az önce siz Amerika'nın Orta Doğu'da bir müdahaleye karşı olduğunu söylediniz. Orta Doğu'da asıl kavga kimler arasında Ekim Bey? Yani şunu soruyorum. Bugüne kadar hani bu İran'ın arkasında Rusya vesaire deniyordu ama bir taraftan da oradan kafa gösteren bir Çin var. Deniz Ülke geçtiğimiz hafta bu programda Orta Doğu'da asıl çatışma alanının, asıl çekişen tarafların Çin ve Amerika Birleşik Devletleri olduğunu söyledi. Ne dersiniz?
İşte birileri de Çin diyor, birileri Rusya diyor. Mesela e, konuya çok hakim analizciler var. Onlar e, Suriye'de Asad'ın kaybettiğinden e, hani en önemli belirtisi şu olur diyorlar. Rus diplomatlar büyükelçiliği boşalttığı an. Yani Rus diplomatlar Suriye'den ayrı, ayrılıyorsa e, demek ki Asad kaybediyor diyorlar. Doğru da olabilir. Yani Rusya'nın en azından Suriye sürecinde bir aktör olduğu kesin. E, bence en önemli aktör olumsuz anlamda İran. Ee, biz Bu konuda yani en azından bizim Suriye görüşümüze aykırı hareket eden bir güç.
Olumsuz derken?
Ee, Irak'la da işte Maliki diyorduk, sorunlarımızdan biri bu. Ee, Suriye'nin artık hiçbir e, e, işte halkının refahına fayda sağlamayan bir hükümeti olduğu artık herkes tarafından kabul ediliyor. Şu anda hemfikir olmadığımız konular müdahaleyi nasıl yapmak? Yani bir müdahale gerekçesi artık herkes için ortada ama askeri müdahale mi olmalı, tampon bölge mi, sadece işte e, ekmek e, yardımında mı bulunacağız, silah da verecek miyiz gibi taktiksel konular konuşuluyor. Ancak orada artık e, meşruiyetini kaybetmiş bir rejim olduğu konusunda hemen hemen bütün dünya hemfikir. Şimdi böyle bir ortam varken İran, Irak üzerinden hala o rejime silah satıyor, silah taşıyor. Ya bu da bilinen bir şey. Tabii ki hükümet İran'la da bir komşu ülkeyle ilişkileri dengelemek açısından bunu çatılardan bağırmıyor ama böyle bir şey söz konusu.
Ama Türkiye'den de Suriye'deki muhaliflere silah sevkiyatı olduğu söyleniyor.
Bunu herkes biliyor. Öyle bir şey aslında yok. Yani bunun hiçbir...
E, Times'ta vesaire İngiliz basında çok haber çıktı bu konuda.
E, yani dedikodu çıktı evet ama bizim öyle bir silah e, e, tedarimiz açıkçası yok. Yani insani yardımda bulunuyoruz.
Bu konuda netsiniz yani.
Yani ben öyle biliyorum.
Evet. Ee, peki şöyle devam edeyim. Ee, şimdi Suriye meselesi Türkiye ile Amerika arasında bir mesafe yaratıyor. Peki bu görüşmelerde Amerikan tarafı Türkiye'den özellikle ne tür beklentiler içinde olacak? Masaya onlar neler getirecek? Onların gündeminde, onların ajandasında, onların çıkında neler var?
Şu anda daha önce söylediğim gibi e, şu bilinen bir şey. Yani Obama bizzat kendisi orada bir müdahale, askeri müdahaleye sıcak bak.
Suriye dışında soruyorum, onu anladım.
Hmm, tamam.
Yani Suriye konusunda Amerika'nın tavrı.
Ha, dışında.
Onun dışında başka neler konuşulacak gibi gözüküyor? Amerikan tarafının neler getirecek masaya?
Şimdi şöyle, Amerika artık dünyada tek güç olmadığı bir dünyada Türkiye'de yükselen bir güç. Yani sadece bölgesel anlamda değil, artık e, yani global bir güç diyebiliriz. Yani bulunduğu pozisyonlar, işte Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'ne seçilmesi, tekrar aday olması, olimpiyatlara aday olması, işte e, Çin'den sonra e, son yıllarda e, en büyük ekonomik e, büyümeyi gerçekleştirebilen, dayanabilirliğini ispatlamış, e, siyasi istikrarı ispatlamış, böyle istikrarsız bölgede yegane istikrarlığını ortaya koymuş bir ülkeden bahsediyoruz. Yani şu anda Amerika'nın gündeminde olan birçok konuya bakın. E, Türkiye temel aktör. O nedenle daha önce söylediğim gibi yani Amerika'ya her ziyaret önemliydi ama bu ziyaret özellikle önemli. Çünkü e, Avrupa'nın ciddi bir e, kişilik krizi geçirdiği bir dönemden geçiyoruz. E, Amerika'nın Avrupa'da iki trilyon dolara yakın yatırımı var. Yani Avrupa'nın kaderi Amerika'nın da kaderini belirliyor. E, Böyle bir ortamda e, Avrupa Birliği'ne aday, işte Avrupa'nın altıncı ekonomisi, e, Gümrük Birliği üyesi, Ve Orta Doğu'daki süreçler, işte Mısır'da ne olacak, iç savaş olacak mı, Irak'ta ne olacak, işte Suriye durumu, Libya durumu, bütün bu konularda ciddi aktör olan bir Türkiye var. E, o nedenle artık sadece böyle NATO ekseninde, işte bizim orada küçük bir Orta Doğu bölgesinde bir müttefiğimiz gözüyle bakılmıyor. Yani ben e, sürekli söylüyorum bunu, hiç bu kadar eşit bir ilişki içinde olduğumuzu ben düşünmüyorum Amerika ile. Yani görüş birliğimiz, menfaat birliğimiz birçok konuda var. E, fikir ayrılığımız da birçok konuda var ama e, bunlar ilişkinin temel zeminini, e, düzenini etkilemiyor. Yani iki ortak, eşit e, ortak olarak masada oturuyoruz. Bu konuları değerlendiriyoruz e, ve e, hemfikir olduğumuz konularda birlikte çalışıyoruz. Hemfikir değilsek de kabulleniyoruz. Yani böyle bir e, ilişki var.
Peki Yakupovlar şöyle demiş. Önce Obama ya da Batı müdahaleye sıcak bakmaz çünkü Suriye'de petrol yok demiş. Sonra da şöyle sormuş. Amerika'da halk Sayın Tayyip Erdoğan hakkında ne biliyor veya söylüyor? Öyle bir farkındalık var mı başbakan üzerinde?
Şimdi halk, Amerika bayağı içine kapanık bir ülke. Aslında e, Amerikan toplumunun yüzde kaçının bir pasaportu var diye bakarsak çok düşük bir oran çıkacağını düşünüyorum.
Yani biz genelde New York, Los Angeles'ı bildiğimiz için yani,
Tabii yani o, o, o şehirler açıkçası Amerika'yı çok iyi temsil etmiyor. İyi temsil ediyor ama e, bütün Amerika'yı ifade etmiyor. Burada Beyaz Saray'da yürütme de aslında Amerika'nın düşüncesini e, temsil eden bir yer değil. E, bu, bu anlamda yegane yer Kongre. Özellikle Temsilciler Meclisi. Temsilciler Meclisi'nde de işte Başbakanın Boehner'la görüşmesinin önemi bu nedenle. Kongrede evet.
yani onun altını birkaçtır çiziyorsunuz.
Evet, yani burada kongrede Türkiye gerçekten çok iyi bilinmiyor. Yani bir de e, şöyle düşünün, siz bir Amerikalı vatandaşsınız. İşte Libya'da bir Amerikan Büyükelçiliğine bir saldırı oluyor, bir büyükelçi ölüyor. İşte bundan bir yıl sonra Ankara'da Amerikan Büyükelçiliğine bir saldırı oluyor, birkaç kişi ölüyor. Yani işte o orada, o Orta Doğu'da, o kötü bir bölgede birbirine benzeyen işte Müslüman ağırlıklı bir e, iki tane ülke gözüyle bakıyor. Yani bilgisiz vatandaştan bahsediyorum. E, bu vatandaş Temsilciler Meclisi'ndeki milletvekilini e, seçiyor. Şimdi o açıdan o milletvekilleri de iki yılda bir seçildikleri için onların önceliği o vatandaş. Onun görüşü önemli. Ee, ve çok da eğer Dış İlişkiler Komite üyesi falan değilse çok da seyahat eden insanlar değil. O nedenle işte İsrail, Yunanistan, bu güçlü lobiler bu insanları kendi ülkelerine davet edip kendilerini tanıtıyorlar. Biz de bunu yapmaya başladık.
Evet, Yakupovlar.
Ve gelen de inanın e, fikir değiştiriyor. Türkiye Dostluk Grubu üyesi şu anda çok ciddi artmaya başladı.
Amerika'da Türkiye'nin bilinirliği peki artıyor mu? Yani önemi üzerinde anladım.
Artıyor her...
Yani önemi konusunda ciddi bir ittifak var. Yani birkaç seneye göre, e, öncesine göre Türkiye'ye olan destek ve ilgi artıyor.
Yani şöyle mesela Türkiye'nin ekonomik önemiyle ilgili ciddi bir bilinirlik Var artık. Yani sadece karar vericiler nezdinde değil. Artık ortalama vatandaş bile Türkiye'de bir pırıltı olduğunu anlamaya başladılar. Çünkü bir yıllık bir başarı değil bu. İşte e, Türkiye'yi kriz teğet geçecek derken ben de mesela çok şüpheyle baktım. Nasıl geçecek, nasıl olacak? İşte küresel bir e, ekonomide e, böyle bir kriz oluyorsa Türkiye bundan e, e, yani bir darbe görmeden nasıl kurtulacak diye düşünüyorum ama hepimiz gördük ki gerçekten bir şekilde teğet geçti. E bu tabii dikkat çekiyor. Sadece ekonomik ekonomi sayfalarında değil, her türlü e, çevrelerde Türkiye ile ilgili bir bilinirlik e, arttı ve işte bu uluslararası platformlarda işte Güvenlik Konseyi'nden tutun, e, işte Gümrük Birliği'ne kadar ya da işte Şanghay Zirvesi'ne kadar, yani bütün bu e, bu platformlarda Türkiye aktör olduğu için artık e, Türkiye bilinirliği artıyor. Ama yeterli değil. Biz daha çok angaje olmamız lazım. Tekrar tekrar söylüyorum. Özellikle kongrede çok bilinçli, e, detaylı bir çalışma yürütüyor olmamız lazım.
Ee, peki şimdi aslında son dönemde Türkiye'nin Orta Doğu politikasına yön vermeye çalışması, yani Mısır'dan orada rol çalmaya e, başlaması, bir Orta Doğu'da önemli bir aktör olarak Türkiye'nin e, meydana çıktığını söylüyordu bize. Ama siz sanki Türkiye'nin bugün üstlendiği rolün Orta Doğu'nun da ötesinde bir e, güce sahip olacağını, sanki o mahfillerde böyle şeylerin konuşulduğunu, konuşulduğu izlenime sahip olduğunu söylüyorsunuz sanki. Doğru mu anladım?
Ki, ya kesinlikle öyle. Yani mesela bu e, kredi notlarına falan bakın. Herkes e, puan kaybederken biz, yani gecikmiş hakkımız olduğunu düşünüyorum zaten ama puan kazanıyoruz. Yani sadece Orta Doğu ile e, alakalı Türkiye işte NATO ekseninde çok stratejik filan şeklinde görülmüyor artık bugün. Ya da e, işte e, ekonomik de bir çıkarma söz konusu. İşte Afrika'da nereye bakarsanız bir büyükelçilik açıyoruz. E, orada öyle ya da böyle bir ihracatımız söz konusu. Bugün Venezuela'ya da gitseniz, işte e, dünyanın öbür ucuna da gitseniz bir şekilde Türk ürünlerini görüyorsunuz. Yani bu ekonomik soft power dediğimiz konu şu anda çok ciddi bir şekilde gündemde ve bu Orta Doğu'yla sınırlı bir şey değil. Yani biz Avrupa'nın bir nevi Detroit'u olduk. Yani hafif ticari araç konusunda özellikle, yani araba üretimi olsun, televizyon üretimi olsun. Ee, yani biz mesela benim şirketim Amerika'da uçak üretiyor. Yani Türk bayrağı altında Amerikan mühendisleri jet uçak yapıyorlar.
Bir Türk şirketi Amerika'da jet uçak yapıyor.
Evet, evet. Mesela biz aslında Türkiye'nin bilinirliği e, yurt dışında e, bir bilinirlik sorunu e, yaşamıyor. Türkiye içinde yaşıyor. Yani biz kendimiz bilincinde değiliz. Yani buradaki iç e, kavgalarımızda kaybolup gidiyoruz. Aslında Türkiye çok ciddi bir gelişim içinde.
Evet, bunları bu dediğiniz cümlelerden de anlıyorum. Kemal Sertel şöyle demiş: Türkiye'nin Suriye üzerindeki rolü Amerika, Rusya, İran, Çin denkleminde bizi zor durumda bırakmaz mı demiş.
Ne demiş Kemal? Tanıyorum kendisini. <laughs> Ne demiş?
Öyle mi? Diyor ki Türkiye'nin Suriye üzerindeki rolü Amerika, Rusya, İran, Çin denkleminde bizi zor durumda bırakmaz mı demiş.
Yani bırakır, çok siyasi konular bunlar. Benim de görev alanıma giren konular değil. Ee, Kemal kardeşime buradan. <laughs> ee,
Peki o zaman daha ekonomik bir soru sorayım. Az önce bahsettiğimiz konu Bahadır Koç.
evet.
Birleşik Devletler'le imzalanacak serbest ticaret anlaşması sonucu dış ticaret dengesi nasıl değişir? Yani burada yani Türkiye'nin böyle bir anlaşma imzalanırsa hani getirisi götürüsü ne aldık ne verdik ne olursun günün sonunda?
Şimdi şöyle, yıllardır bu yirmi yıldır falan konuşuluyor. Bir transatlantik pazar.
Evet, ben de bu işe başladığımdan beri on beş yıldır duyuyorum.
Evet. Evet. Ancak şu anda ciddi bir momentum var bu konuda. Yani ilk kez bu düzeyde işte e, başkan düzeyinde, Avrupa'da da başkan düzeyinde, e, karar vericiler düzeyinde bu konuda bir irade sergileniyor. E, işte e, iç onaylar alınmaya başladı. Temmuz'da e, resmi müzakerelere baş, e, başlanacak. İşte bütün e, bölümler belirlendi, e, sıkıntılı konular ne olduğu belli. E, iki bin on dört sonuna kadar da bu işi, bu müzakereyi bitirme konusunda bir irade söz konusu. Yani olur olmaz, yani yüzde yüz kesin olur demiyorum.
Olursa ne olur?
Ancak o, o, bu, bu böyle bir şey olursa dünyanın iki en önemli ekonomik bloğunun bir ortak pazarından bahsediyoruz. Bu sadece bir serbest ticaret anlaşması değil. Yani aynı zamanda ticaretin standartlarını belirleyecek. Mesela işte belki siz de yurt dışına gidince iPhone alıyorsunuz. İşte onun fişi farklı oluyor. Yani o standartlara kadar hmm. e, dünyada çok ciddi bir güç, ortak bir pazar oluşmuş olacak. E, transatlantik e, bu ortaklığa herkes dahil olmaya çalışıyor. Yani Meksiko'da dahil olmaya çalışıyor, Japonya'da, ama Türkiye zaten Avrupa'nın altıncı ekonomisi ve Gümrük Birliği üyesi. Yani Türkiye'nin en doğal hakkı, hatta bu ortaklığın da bu transatlantik T T I P'nin de e, amacına ulaşması için Türkiye'siz olmayacağını düşünüyorum ben. Dediğim gibi iki taraf da bu konuda samimiyse Türkiye'yi zaten dahil etmek zorunda.
Peki. Son otuz saniye şunu soracağım. İki, Türkiye ile Amerika arasındaki dış ticaret dengesi Amerika lehine çok duruyor. Hı hı. Bunun yani bu balansın biraz sağlanması hangi koşulda mümkün olabilir?
İşte bu ticaret hacmi şu anda bir on yıl önceyle kıyasla daha iyi durumda, üç dört katı. Ancak hala bir işte dört milyar dolar ihracatımız varsa bir on dört on beş milyar dolar da ithalatımız var. E, o konuda bir Türkiye aleyhinde bir denge söz konusu. E, ancak ihracatımızın artma yüzdesiyle ithalatımızın artma yüzdesi arasında Türkiye lehinde bir fark var. Ben bu e, eksikliğimizin özellikle işte bu bilinirlik eksikliğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Bunu şu anda gidermeye başladık. Burada yegane teknik anlamda yapabileceğimiz en iyi şey Amerika ile bir serbest ticaret anlaşması imzalamak.
İmzalamak. Peki.
O nedenle de masada olmamız lazım o konuda.
Ekim Bey çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bu akşamlıkta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Pazartesi günü aynı saatte yirmi bir otuzda birlikte olmak üzere. Hoşçakalın, iyi akşamlar.